Sevgili YouTube severlerim, ne topluyoruz? Semizotu topluyoruz arkadaşlar. Bakın, burada bir arsa vardı, bina vardı. Bina yıkıldı ve hemen bitkiler kapladı ve semizotu da geldi. Yabani semizotu arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Başta beyaz kan yapıcı özelliği var arkadaşlar. Ee, bu hem çiğ olarak da yeniyor, yoğurtlaması da yapılıyor, çorbası da yapılıyor arkadaşlar. Faydaları insanlara şeker dengeleyici özelliği var. Tans, yüksek tansiyon dengeleyici özelliği var. Vücuttaki mikropları yok edici, özellikle de e, bağırsaklardaki oluşan mantarları da yok edici özelliği var arkadaşlar. Tek zararlı olduğu böbrekteki taşları olanların, kişilerin az kullanması gerekiyor. En başta da arkadaşlar omega üç zengini olan bir ürün arkadaşlar. Muhakkak kullanılması gerekiyor bir ürün. Ee, bunun dışında daha çok faydaları var arkadaşlar. Onu da açıklama kısmında yazacağım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.